Demeyin aman, ölü demeyin aman. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, ölü demeyin aman, ölü demeyin aman. Bir kucak söz senin için, bir kucak söz senin için, bir kucak dua bana, bir kucak dua bana. Birkaç damla gözyaşı, birkaç damla gözyaşı, bir avuç mısra sana, bir avuç mısra sana. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, ölü demeyin aman, ölü demeyin aman.
Bunları niçin gösteriyorum biliyor musunuz? Bunlara kıyanlar Türk soyundan olamazlar. Müslüman olamazlar.
Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, ölmez, ölü demeyin aman, ölü demeyin aman.
Kesinlikle Müslüman olamazlar. Şehitler Cenab-ı Allah'ın emanetindedir. Onlara edep, haya, sevgi, saygı Cenab-ı Allah'ın rahmetini getirir. Peki bilerek onlara yapılan edepsizliği, hayasızlığa karşılık ne gelir? Cenab-ı Allah'ın azabı gelir. Bu zalimler bin dokuz yüz doksan üçte gizledikleri sırla bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle oyun oynadılar. Bu ülkede bir barış olacaktı, kardeşlik olacaktı. Bu ülke dünyanın en zengin ülkesi olacaktı, maddi, manevi. Bilerek ha- halktan bu hakikati gizlediler. Saltanatları bitmesin diye, zevkü sefaları bitmesin diye, sapıklıkları bitmesin diye.
Şehit kanına
Ve halktan hakikati gizlediler. Devletini, milletini, vatanını satmayan kişiyi de halka kötü gösterip terör örgütü P K K'nın, FETÖ'cülerin, Süleymancıların, Hizbullahçıların ve bu zalimler gizli, hakikati gizleyen tarikat ve cemaat liderleri ölüm listesine aldılar. Düşünün, devletini, milletini, vatanını satmayanın ve dininden, imanından vazgeçmeyen kişilerin yardımcısı Cenab-ı Allah'tır. Ordularıyla saldırdılar. Aynı vahşi yaratıklar gibi. Ve Allah'tan korkmadan, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan utanmadan hem yüz binlerce bu vatan evladını sırtından vurup şehit ettiler. Bu çınar ağaçlarımızı.